Airdrop Türkiye kanalından tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ikinci kez videomuzu çekiyoruz. Şu an RAİNTÜRK hesabından bir bilgilendirme aldım. Bunun detaylarını sizlere aktarmak istedim. Dileyen arkadaşlarımız kayıt işlemlerini tamamlayıp 100 TL değerinde Bitcoin kazanabilirler. Artı 75 TL'de trade ödülü bulunuyor. Toplam ödül 175 TL'lik Bitcoin arkadaşlar. Dilerseniz videonun detaylarına geçelim. Videonun detaylarına geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olursanız, aynı zamanda videonun açıklama kısmına bırakacağım Telegram kanalımıza katılırsanız sevinirim. Şimdi Rain borsasının düzenlemiş olduğu etkinliğin detaylarına bakmamız gerekirse arkadaşlar, sınırlı bir süre için hoş geldin bonus olarak Rain hesabınıza 100 TL değerinde Bitcoin'i ücretsiz aktardıklarını iletmişler. Nasıl oluyor bu işlem arkadaşlar? Videonun açıklama kısmına bırakacağım link üzerinden kayıt işlemlerini tamamlayan arkadaşlarımız 1 saat içerisinde kimlik doğrulama işlemlerini tamamlaması takdirinde 100 TL'lik Bitcoin ödülünü 3 gün içerisinde, 3 iş günü içerisinde alacaklardır. Ancak detaylarında, uygunluk kriterlerinde şöyle de bir bilgilendirme var. Hesabınızın onaylanma işleminin ardından da 7 gün içinde Rain hesabınıza en az 3700 TL tutarında bir para yatırmanız gerekiyor veya işlem yapmalısınız. Yani örnek veriyorum, 500 TL'lik bir yatırma işlemi gerçekleştirseniz bunu hacimlemeniz gerekiyor. Yani al sat işlemi yapmanız gerekiyor. Borsada işlem ücretleri bildiğim kadarıyla en son %1 civarındaydı. Yani 3700 TL'lik bir alış satış işlem hacmi yaparsanız ortalama 37 TL komisyon gidecektir. Yani yaklaşık bu borsadan kazancınız 140-145 TL civarında olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Dediğim gibi bir saat içerisinde KYC işlemlerinizi tamamlamanız gerekiyor. Kampanya bugünden itibaren geçerli. 19 Mart 2022 Cumartesi itibariyle başladı. Ödül havuzunun ne zaman biteceğini bilmiyoruz. O yüzden yapmak isteyen arkadaşlarımız elini çabuk tutabilirler. Bahsetmiş olduğum ödüllerde gerekli kriterleri sağlamanızın ardından 3 iş günü içinde hesabınıza aktarılacağı söylenilmiş. Referans linki zorunlu arkadaşlar. Referans linkiyle kayıt yapmanız gerekiyor. Ben videonun açıklama kısmına kayıt linkini bırakacağım. Aynı zamanda Telegram grup linkimizi de bırakacağım. Oradan kayıt işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben daha önceden borsaya kayıt olmuştum. Daha önceki kayıtlarımda 300 TL'lik bir Bitcoin hediyesi veriyordu. Onu almıştık. O yüzden tekrardan bir kayıt işlemi gerçekleştiremedim. Kayıt aşamaları oldukça basit. Yine aklınıza takılan bir soru olursa Telegram grubumuzdan destek alabilirsiniz. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.